Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Roblox videosu çekiyoruz. Brookhaven'da. Allah, birisi bizi arabayla eziyor. Ya şimdi sırası mıydı bu yani? Evet, ne demek istiyorsun arkadaşım? Evet, arkadaşım ne demek istediğini bilmiyor. Güzel cevap.
Evet arkadaşlar, bağlantı koptu. Bu arada sırada olan bir şey. Bir dakika durduruyorum.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu da. Bağlantı koptu, birden görüşme kapandı. Bir yere geldim. Bu olan bir şey. Bu
Arkadaşlar bu beni beşikle götürüyor şu an. Arkadaşlar burada yine kapandı. Şu an umursamıyorum. beş saniyede kapanabiliyor bazen böyle. Nereden ben sormayın da. O çıkıyor çıkıyor lan. Lan. Beni aldın arabaya, beni aldın. Beni aldın. Senin Robux'un var biliyorum. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Brookhaven'dan çıktık ve böyle bir oyuna girdik. Ve buradan atlayacağım şimdi. Hala arkadaşımla oynuyorum. Evet arkadaşlar, ben düşüyorum. Evet düştüm. Çok kötü. Karim sen kimsin? Aa, ben bunu taşıyorum. Demir, ben bunu taşıyorum. Bak birisini taşıyorum ben. Birisini taşıyorum. Merhaba kardeşim. Demir. Evet. Tamam. Ya benim ekranıma hep Roblox servisi çıkıyor boş yere ya. Niye çıkıyor ben de bilmiyorum. Boş yere boş yere çıkıyor. E yeter. Demir bak ne kadar yükseğe zıplıyorum bak. Allah. Demir bak normal zıplayışıma bakar mısın bir? Bak normal zıplayışıma bak.
Hı hı. Evet evet tamam. Videodayız. Evet arkadaşlar. Aa, uçuyorum. Demir benim benim zıplayışım uçurum. Ha. Demir iyi izle. Demir iyi de zıplıyorum. Demir. Bak. Zıplıyorum. Whee! Çat. Demir bu benim normal zıplayışım ha. Bu benim normal zıplayışım. Ben zıplama geliştirdim. Hatta biraz büyüyelim. Tost makinesi nerede ya? Bu tost makinesi değil ki. Evet, beni oyundan attı. Beni oyun oyundan attı. Evet. Neyse. Evet, buraya buraya. Evet arkadaşlar, Roblox'ta bir sorun oldu. Ne oldu? Demir ne yapıyorsun sen?
Bırak. Demir, ben böyle kaldım yalnız. Ben böyle kaldım. Aa! Dan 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 dan. Beni asla bulamazsın. Böyle bir yerdeyim. Beni asla bulamayacağım bir yerdeyim. Na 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 na. Hani neredesin? Ben niye göremiyorum seni? Yo, ben seni görmüyorum. Ben seni, ben seni göremiyorum. Help mi diyor? Ha? Help mi diyor? Help. Help. Help, yardım. O kadar ise oh my god, oh my god, oh my god, parmak ucu karar. Parmak ucu kararı. Parmak ucu. Hop hop biri biri. Hop hop biri biri. Hop hop bip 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 bip. Ha. Arkadaşlar bu arada yavaştan arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Evet Demir Bey, gelir misiniz? Ee, video sekiz dakika, ay dokuz dakika oldu. Bak bu pervaneli makinedeyim. Senin tost makinesi değil. Nasıl tost makinesi oluyorsa. Oluyorsa artık. Tamam tamam. Tamam. Abi araba. Sen neredesin asıl? Nerede? Demir, Demir, Demir gel havuzda buluşalım. Havuzda. Ha sen, o sen miydin?
Arkadaşlar oyun biraz gri olabilir. Niyeyse şu an öyle. Baksana şu bile tam yüklenmemiş yani. Bunun, bununla alakası bile yok. Bulut gibi. Bu bile gri. Yani bayağı bir şey gri. Adam bile gri. Saçı var sadece bütün herkes. Evet şu an Demir'i arıyoruz. Aa buldum, buradasın. Evet Demir büyük biraz ama ben küçücüğüm. Evet Demir yok oldu yine. Evet orada şu an bayılmış. Evet Demir hadi gel artık videomuzun sonuna geleceğiz. Video on dakika. Niye sen yerdesin? Hadi gel. Ben o kadar <laughs> küçücüğüm. Ben bir de kendimi küçültme iksiri yaptım. Ya Demir, Demir, Demir ne oldu? Oyunun dışına attı beni. Bak bak bu Demir yüzünden şu an video özel sizin için arkadaşlar. Lan beni oyunun dışına attı. Ben öldüm gittim. Sen neredesin? Ya videomuzun sonuna geleceğiz. Ne olur gelir misin şuraya? Bak şaka sensiz bitireceğim artık videoyu. Evet arkadaşlar video Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte arkadaş arka arkadaşımla birlikte bu Brookhaven'ı birazcık oynadık. Bak oldu yüzden şey falan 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 koptu. Ee, mesela bu oyunu oynadık ve inşallah tüm yani güzel olmuştur. Şu an vallahi konuştum. Ee, evet inşallah güzel olmuştur. Like atmayı, abone olup yorum yazmayı, bildirimleri açıp bizim video ben video attığımda haber olmayı unutmayın. Bay bay. Osurdu be.